Açıkçası nereden başlamam gerektiğini bilmiyorum. Çünkü Fionna ve Cake'i bitirdikten sonra aklımda acayip bir teori belirdi. Bizler yıllarca aslında Simon'ın hayalini izlemiş olabilir miyiz? Çünkü bir düşünün, Simon kahraman kitabını, buz kralı tacı, elmas gözlü kuzuyu ve daha birçok şeyi istiyordu. Ancak insanlar onunla sürekli olarak alay ediyordu. Bunların birer hayal olduğunu söylüyorlardı. Buz tacını bulduktan sonra ise bu hayallerini gerçekleştirmek için dilemiş olamaz mı? O fantastik yaratıkları dünyanın tuhaf bir hal almasını ve daha birçok şeyin yaşanmasını hayal etmiş olamaz mı? Bence bu teoriyi bir düşünmek lazım. O yüzden bu apayrı bir videonun konusu. Bu videoda ise Fionna ve Cake'e biraz bakıp genel hatlarıyla gözlemleyeceğiz. Böylelikle ufak detayları sizlerle tartışmış olacağız. Bu yüzden emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenebilir, yorumlarda fikirlerinizi belirtebilir ve kanalıma abone değilsen abone olabilirsin. Katıl üyesi destekçilerime teşekkür ederim. Bu maddi destekleri sayesinde kanalın büyümesine katkı sağlamaktalar. Aynı zamanda hala Discord sunucuma gelmediysen de gelmeyi ve teoriler üretmeyi sakın unutma. Ben Masalcı Dede. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Olaylar aslında Simon üzerinde dönmekte. Hala daha o büyük savaştan sonra kaybetmiş olduğu biricik karısının özlemini çekmekte. Aslında bana kalırsa bu kısma geçmeden önce Macera Zamanı Asıl Hikayesi serime bakmanı tavsiye ederim. Çünkü yıllar önce Simon'ın asıl kahraman olduğuna dair bir teori üretmiştim. Bu da bunu kanıtlar nitelikte. Neyse, Simon uyuşturucu kullanmaya başlamış. Bunu ikinci bölümün tuvaletin üzerinde duran malzemelerden anlayabiliriz. Keza Fionna ve Cake önceki macera zamanından daha fazla vahşet içermekte. Konuya dönecek olursak öğrendiğimiz en önemli bilgilerden biri milyonlarca alternatif evrenin olduğu ve bu evrenlerde Lich'lerin, Bimo'ların, Finn ve Jake'lerin olduğu. Bakın, bu bilgi çok önemli. Çünkü paralel evrenlerin varlığı Golb'un üzerindeki dönen halkaları bir gönderme içermekte. Bu teoriyi de şu şekilde yorumlamaktayım. Lich aslında son falan değil. Alternatif evrenlerde hep var oldu ve yok ettiği her bir evrenin sonunda Golb onu farklı bir forma sokarak bu Lego şekillerine sokuyor. Belki de bu şekillerin her biri bir Lich'i temsil ediyordur. Belki de her bir Lich yok edilmiş bir evreni bizlere anlatıyordur. Uzun lafın kısası her bir şekil yok edilmiş bir evren ve bir Lich'tir. Anlamadığım noktalardan biri Kaz Uzak Diyarları bölümünde ölmüştü. Burada nasıl var olabildi anlayamadım. Keza büyü enerjisi olarak neden kullanılıyor onu da anlamadım. Bir açıklarsa çok memnun olacağım.
Bu seride gördüklerimizden ve öğrendiklerimizden biri Jake'in öldüğüdür. Finn oldukça büyümüş ve ne yaptığını bilmeden tam olarak bir amacı olmadan hayatına devam etmekte. Göğsüne bir Jake dövmesi yaptırmış olması ona karşı özlemini bizlere anlatmakta. Diğer bir ayrıntı bok böceğinin arananlar listesinde rüya baykuşu ve en önemlisi Finn'in babasını aradığıdır. Anlaşılan aradan geçen onlarca yılın ardından Finn'in babası hala daha bir kaçak. Diğer ayrıntılar arasında bir patronun varlığı. Bu patron kim, görevi ve amacı ne bilinmiyor. Bu oldukça derin bir konu ve bambaşka bir videonun konusu. Sizce açıkçası patron kim ve amacı nedir? Yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Benim görüşümce bir tanrı sınıfında olan biri. Tekrardan Golb'a gelirsek, Betty hala daha az da olsa kendine hakim. Yani Golb olarak görev üstlense de benliğini kaybetmemiş. Bunu da nasıl anlıyoruz? Simon'a nasıl büyük bir hata yaptığını göstermeye çalışarak. Bu zamana kadar Simon hayalleri ve idealleri üzerinden hareket eden Betty kendisinin istediği bir hayat yaşayamadı. Hep Simon ne isterse o oldu. Burada bizlere verilmek istenen mesaj ilişkide ortaklaşa kararlar ve ortaklaşa fedakarlıklar verilmesi gerektiğidir. Her zaman birinin dediği veya istediği olmamalıdır. Golb Betty Simon'a bunu göstermiş olsa da açıkçası iş işten geçti. Bu arada Flapjack'te macera zamanında aynı evrende geçtiğini öğrenmiş olduk. Bu bilgiyi ben aylar öncesinde Kulakçek Asıl Hikayesi adlı videomda sizlere vermiştim. Çünkü burada sürekli bir şeker adasından bahsedilir. Keza Nanelilerinin karısı da Prenses Çiklet'ten ilham alınarak yapmıştır. Bu bilgileri verdim. Bence bu videoya bir bakmanız lazım. Gelelim Lich neden Simon'a zarar vermedi? Bunun gerçek anlamda iki nedeni var. Birincisi amaçsızlık onu tüketmiş ve ikincisi Lich Golb'un son bilgini ve hizmetkarı. Peki Lich eğer Golb'a hizmet ediyorsa ve şu an Golb Betty ise Simon'a nasıl zarar verebilir? Kısacası veremez. Çünkü Betty Simon'ı korumak için kendini feda etti ve Lich orijinal Simon'a bir şey yapamaz. Bu yüzden Lich Simon'a o an bir şey yapmadı. Golb ve Lich hakkında yapmış olduğum bir video mevcut. Daha fazla bilgi için bunlara bakarsanız ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Golb sonsuz güce sahip değil. Bu yüzden bok böceği ona emrivaki bir biçimde sen karışma dedi. Demek ki Golb'u biliyorlar ve o kadar da güçlü değil. Ufacık varlık bile posta koydu ona. Bence bizim acilen ikinci sezonu izlememiz şart. Yoksa aklımızdaki soru işaretleri gitmeyecek. Bizler açıkçası macera zamanındaki gibi bir evren bekledik ama çok farklı bir yapım çıktı. Çünkü ne bileyim böyle fark edenler olacaktır büyük ihtimalle ama bizlere sunulan evren sanki biraz daha yavandı. Kötü demiyorum ama gerçek anlamda bizlere sundukları evren daha özgür gibi gözükse de Finn ve Jake'siz oldukça boştu.
Hikayeyi genel hatlarıyla özetlemek gerekirse büyük savaş yaşanmış ve bütün her şey bitmiş. Buz Kralı gücünü kaybetmiş, eski hali olan Simon'a dönüşmüş. Ancak bunun sonucunda da sevdiği kadın Betty'yi kaybetmiş. Onu kurtarabilmek içinse elinden ne geliyorsa yapmaya çaba göstermiş. Seri izleyenler anlayacaktır ki bizlere macera zamanında ara sıra gösterilen Fionna ve Cake aslında Prizmo'nun yaratmış olduğu bir evren. Bu evreni patron denen kişiden kaçmak için Buz Kralı'nın beynine aktarmış. Böylelikle bu gizlemiş olduğu evren ile birlikte Fionna ve Cake yaşayabilecekti. Ancak bu sihrin gücünü veren şey Buz Kralı'nın tacıydı. Ancak büyük savaş esnasında yapılan harpte taç sıfırlanmış ve Betty Golb'tan kurtulabilmek için tacı kullanarak Betty Golb olmuştur. Tacın gücü gidince Simon normale dönmüş ama bu nedenle de Fionna ve Cake'in yaşadıkları evrenin de sihrinden mahrum kalmış ve sihrin olmadığı bir hayat yaşamasına neden olmuştur. Tüm çizgi dizi Fionna ve Cake bu yasak olan evrenini kurtarmaya odaklanıyor ama aslında dolaylı yoldan da Simon'un hayatını anlatıyor. Çünkü dediğim gibi benim teorime göre tüm olanların nedeni Simon hayali ve taç. Belki de bu hayalini gerçekleştirmek için bu inanılmaz evreni yarattı. Açıkçası bunu bilemeyiz. Eğer buraya kadar izlediysen videoyu beğenmişsin demektir. Kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.